Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün bir paspas yapacağım penye ipten. Fakat bu paspas hafif bir modelli ve rengarenk bir paspas olacak. Yolluk tarzında. Bunu herkesin yapabileceği tarzda çok basit bir şekilde düşündüm ve o şekilde yapacağım. Öncelikle zincir çekerek başlamak istiyorum. Evet, ben toplamda şöyle altmış beş adet zincir çektim. Ee, ördükçe zaten e, genişleyecek bir paspasımız. Çünkü ikili trabzan olarak başlayacağım için e, zincirin küçük olduğuna bakmayın. Şöyle gayet küçük duruyor ama ördükçe bu açılacak ve e, büyük bir şey olacak. Öncelikle tığımın başını dolayıp bir, iki, üç, şur-, şuradan üç tane zincir sayıp dördüncüye tek kanadından batıp ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki yuvaya yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum ve yanındaki her yuvaya tek batıyorum. Şu şekilde görünüyor. Hemen yanındaki yuvaya batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Ve sıranın sonuna kadar bu işlemi devam ettireceğim. Evet, sıramı tamamladım. Şu şekilde son yuvaya da ikili trabzanımı yaptım. Paspasımın ilk sırası tamamlandı. Şimdi dönmeyi göstereceğim. Buradaki kalan ipimi de şu şekilde içine gizledim. Ve devam ediyorum onu sabitlemeye ve aynı zamanda gizlemeye. iki ve üç. üç tane zincir çekip şu şekilde içeriden döndüm. Şu yuvaya değil, dibindeki yuvaya değil, hemen yanındaki yuvaya tam tepe noktasından yine ikili trabzan yapıyorum.
Ve hemen yanındaki. İlk iki sıra sadece ikili trabzanlardan oluşacak. Sadece tepe noktalarına batıyorum şu şekilde. Ve ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar böyle ikili trabzan yapmaya devam edelim. Evet, ikinci sıramı da yine ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelerek tamamladım. Şimdi ben farklı bir renge geçmek istiyorum ama şunu da belirtmem gerekirse e, siz aynı renkten de yapabilirsiniz. Yani ben biraz renkli, cıvıl cıvıl olmasını istediğim için yine tatlı bir renk ekleyeceğim içine ama bu modeli, yani bu kadar basit bir modeli e, düz bir renkte de yapabilirsiniz. Şimdi farklı bir rengi aldım. Nasıl ekliyorum? En son tığımda zaten ipim var. Şimdi hemen zincir çekmeye hazırım dönmek için. bir, iki ve üç. Hatta bir tane daha zincir çekebilirim. Şimdi üç oldu, çok pardon. Yine içeriden döndüm. Dibindeki yuvaya değil, hemen yanındaki yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine bir tane daha. Şimdi yan yana üç tane ikili trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir tane zincir çekince şurada bir yuva atladım. Hemen yanındakine. Yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki yuvaya bir tane daha ve bir tane daha. Toplamda üç tane yan yana ikili trabzanım var. Bir tane zincir çektim. Bir yuva atlayıp ikincisine yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde oluyor. Yine bir tane zincir çekiyorum. Bir yuva atlayıp ikincisine ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine bir tane daha ve son olarak bir tane daha. Toplamda yan yana bir, iki, üç. üç tane ikili trabzanım var. Bir tane zincir çekiyorum.
Bir yuva atlayıp ikincisine ikili trabzanımı yapıyorum. Yanına bir tane daha ve bir tane daha. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıramın sonuna geldim. üç tane yan yana trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Şu yuvayı atlayıp hemen en sondaki yuvaya ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi sıramı böyle tamamladım. Bir üst sıraya geçmek için yine aynı şekilde üç tane zincir çekip paspasımı şöyle içeriden döndürüyorum. Şu üç tane çektiğim üç tane çektiğim zincir şuradaki trabzanımın üstüne denk geliyor. Burada bir tane boşluk yaptım ya ben. Burada kafes yaptım ya. Tığımın başını dolayıp o kafesin içinden bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani buradaki kafesin içini dolduruyorum bu sırada. Zaten sırada üç tane ikili trabzanım var. Onları da yine tepe noktalarından, evet. Onları da tepe noktalarından batarak yine ikili trabzan yaptım. Yani ilk sırada yaptığım boşluğu ikinci sırada dolduracağım. Şimdi yine boşluk olan yerdeyim. Burada bir tane açığımız var. Onu kafesin içinden batarak bir tane ikili trabzan yaparak dolduruyorum. Şimdi sıradaki yuvaya, bu da üçlü trabzanımın tepe noktaları oluyor. Hemen yine aynı şekilde bu sırada boşluk bırakmadan hepsini dolduracağım. Şimdi yine kafes olan yerdeyim. Bunun içinden batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra bir, iki, üç. üç tane olan trabzanımın tepe noktasına geliyor. Onları da yine sırasıyla alarak ikili trabzan yapıyorum. Devam edelim. Kafes olan yerdeyim. Oranın içinden batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve sırada olan üç tane ikili trabzanı da tepe noktalarından batarak örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum.
Evet, sıramın sonuna geldim. Son yuvama da. Bu son yuva dediğim yer tam olarak üç tane zincir çekmiştim ya dönüp. Onun tepe noktası. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Sıramı böyle tamamladım. Hemen diğer rengimi aldım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Şimdi dönüyorum. İçten döndüm. Burada yeşilde ilk yaptığım işlemi uygulayacağım. Tığımın başını doladım. Dibindeki yuvaya değil, bir sonraki yuvaya battım. Hemen yanındakine bir tane daha. Zincirle beraber burada toplamda üç tane trabzan oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya atlayıp bir sonraki yuvaya yine trabzanımı yapıyorum. Yanına bir tane daha ve bir tane daha. Zincirimi çektim bir adet. Sıradaki yuvayı boş bırakıyorum. Hemen yanındakine. Zaten bunu yeşilde de anlattım detaylı bir şekilde. Yan yana üç tane trabzanımızı örüyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Bir yuva atlayıp ikinciye. iki ve üç. Şöyle yeşilde uyguladığım işlemi yine tekrar burada da uygulayacağım. Şimdi sıramın sonuna kadar gidelim. Devamında yine beraberiz. Evet, sıramın sonuna geldim. üç tane yan yana trabzanımı ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Bir yuva atlayıp üç tane zincir çekmiştim. Onun tepe noktasından bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Paspasımı şöyle içeriden döndürüyorum. Evet, buradaki üç zincir şuradaki trabzan görevi görüyor. Hemen kafesin içinden bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu sırada ne yapıyorduk? Bu sırada boşlukları dolduruyorduk. Hemen sırada üç tane trabzanım var. Onları da yine tepe noktalarından batarak örüyorum. Evet, sıra kafese geldi. Hemen onun içinden de bir tane bu şekilde boşlukları kapatıyorum. Tıpkı yeşilde yaptığımız gibi. Son kez gösteriyorum. Trabzanları zaten tepe noktalarından alıyorum. Ve üç. Kafes kısmına geldiğimizde Ortasından bir tane batıp oradaki eksiğimizi tamamlıyoruz. Evet, paspasımız bu şekilde şekillenecek. Dediğim gibi siz tek renkle örebilirsiniz. Benim gibi iki değil üç de üç renkle de örebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şöyle ben paspasımı çevirmek istiyorum. Evet. Görüntüsü bu şekilde olacak ve paspasım bitene kadar ben bunu tekrar edeceğim. Yani burada bir sırada kafesli sıra yaptıysam bir sonraki sırada kafesimi de doldurarak tamamen ikili trabzan olarak öreceğim ve bu şekilde paspasımı tamamlamayı hedefliyorum. Şimdi istediğim boya gelene kadar örelim. Daha sonra zaten beraberiz. Evet, şöyle şu an kadrajıma sığmıyor. Rulo şekline getirdim paspasımı. Bahsettiğim gibi şu şekilde ördüm. Şöyle modeli tekrar ettim. Renkleri de bir sıra daha pembeden ikili trabzan yapıp paspasımı inşallah bitireceğim. Şimdi hemen hızlıca bitirelim. Şimdi şöyle sıra sonundayım ya, artık bitiriyorum paspasımı. üç tane zincir çektim. Yine aynı şekilde içeriden çeviriyorum. Çok zor, inanın. Baş edemiyorum artık, o kadar büyüdü ki. Şimdi ölçülerini de vereceğim size. Evet. Şimdi her yuvaya ikili trabzan yapıyorum ve artık bu benim son sıram olacak. Bitmiş halini ve ölçülerini paspasımı serdiğimde size vereceğim. Her yuvaya tek tek batarak ikili trabzan örmeye devam ediyorum. Hemen sıra sonuna gelelim ve artık paspasımızı bitirelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Ve evet, artık paspasımı bitirdim. Şurada ilk başlarken de böyle iki tane trabzan üst üste örüp modele geçmiştik. Bitişte de yine aynısını uygulamak istedim. Şimdi ipimizi kesip artık gizliyoruz. Evet, paspasımı tamamladım. Ee, başlarken de iki tane trabzanı üst üste örüp modele geçmiştim. Biti-, bitişte de aynısını uygulamak istedim. Şimdi paspasımın detaylı çekimini ve detaylı bilgilerini paylaşacağım. Hadi hemen paspasıma bakalım.
Evet, paspasımın görüntüsü bu şekilde. Gerçekten içime sinen böyle cıvıl cıvıl bir şey oldu. Hem çok kolay, gerçekten çok basit bir örneği vardı. Biz bunu iki renkle daha güzel, daha özel bir şey yapmaya çalıştık. Ben çıkan sonuçtan çok memnunum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ölçülerine gelince boyu bir elli, eni de seksen üç. Zaten ben detaylı olarak da üzerine de yazacağım videonun. Eni seksen üç, boyu da tekrar söylüyorum yüz elli santim. Umarım beğendiğiniz, keyif aldığınız bir video olmuştur. Bu arada şuradaki ipleri kesmek istemedim. <laughs> Beni çok rahatsız etmedi. Beni rahatsız etmedi. Kesmek istemedim. Böyle de gayet güzel olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.